Merhaba arkadaşlar, bugün sizlerle birlikte P U B G Mobile oynayacağız. P U B G Mobile girdim. Evet, şunu falan alalım. Yani hafif makineli tabancaya takmam aslında ama şurada şey var. Telefondan oynuyorum bir de. Yani zor olabilir. Oyun kastı biraz. Anam anam anam. Oy, kar doksan sekiz ağır oldu. Anam anam. Dur hemen adam geldiği anda atacağım da. İşte kar doksan sekizde vurdum ki. Yok ya, adam. İki kişiler. Dur ya, adam girdi lootlanıyor. Vuramadım. Ben bittim. Tamam, o bayıldı. Diğerini de bayıltmam lazım. Adamlar hiçbir şey almadan kaçıyor. Şunu da alayım. Alamadım. Ama alıyordum be. Adam orada silah falan aldı. Şöyle vuramıyorum. Arkadaşlar iki saat bu adamlarla uğraşacağım. Biraz yakın gitti. Arkadaşlar. Tam odaklı vuruyorum da. İşte alamıyorum. Aman o adamı salacağım be. İki saattir adamla uğraştım. Bu adam da öldü. Adamı da alamadım ya. Aman olsun. Olsun, çok telaşlanmayalım hemen. Şu pompalı var. Şu pompalıyı ben alsam mı? Uzatılmış şarjör falan. Şunu alacağım be.
Hadi bir de challenge yapalım. Şey challenge. Hadi birinci şahısta oynama challenge. Yani yenileceğim ama ne olsun. Ben kaşındım. Oyun başı kar doksan sekiz bulmama çok şaşırdım ben. Bir de M yirmi dört bulursam, bir de M dört bulursam o kadar da fazla yani, abarttım. Dur, onu niye aldım bilmiyorum. Abim de yandan bilgisayarla oynuyor. Abicim bir, bir videoya selam demek ister misin? Evet, şuna gerek yok. Şu lazım. Şu. Ulan falan var da. Şimdi ne yapacağım bunların hepsini? Oho, ilk tane uzatılmış şarjör. Yok aslında kullanmam yani. Şey, bir tane şeyim var. O yüzden atacağım. Ben de birinci şahıs. Yenileceğim. Dur ya, o adama mı gitsem işte şimdi? Ne yapacağımı şaşırdım. O adamı bıraktım, başıma dert falan oldu şimdi. Hı hı. Bu mas bu mesafeden pompalıyla vurulmaz. Gel kardeş. Gel. Tek attım. Kardeş sana şey kullanmayayım. Hiç kafadan falan uğraşmayayım. Evet, uzatılmış şarjörü buna takarız şimdi. Ama iki tane silah aynı şeyde kullanıyoruz. Neyse, lazer takacağım ya. Olayı da. Ana. Cin misin, cin misin, nesin be? Bir tane doksan sekiz yapmış herhalde. Ne yapıyorsun? Bak. Düşün yani, seni o kadar önemsedim ki sana üç tane doksan sekiz mermisi harcadım yani. Öldü. Ne var bunda? Her şeyle vuruyordu. Bir de bot üstü falan var.
Başka bir şey yok. Okey. Şu evleri de lootlayacağım hemen. Şuralara gelelim. Şimdi silahları toplasam. O hava saldırısı güzel. Arbalet falan hiç. Arbalet çalış falan. Hiç uğraşmayayım. Hava saldırısı sinyali iyi oldu. Abi yani şey vermesi lazım. O iyi oldu, dur. Uzatma şarjör şuna nasıl takılmıyor be? Şunu atalım. Şunu her şeye atalım boş olan. Flash bombasını hiç sevmiyorum. Evet. Böyle çantamız biraz güzel. Üç çanta bulursak güzel bir de. Hiç gerek falan yok. Üst kat vardır inşallah. Var. De emülatörden değilim. O M G L üçe alınmıyor değil mi? Yok. Okey. Hiç sargı bezi falan. Pompalı, pompalı bir şeyler bir şeyler. Bir tane daha A K M. Dur. O ne? iki x'le de göremem ama. Yok. Okey, adam falan yok. Güzel. Ve bomba nasıl? Hı. Bir an dedim içimden altmış yedi tane hava saldırısı sinyali mi var? Evet. Bir kask falan. R P G. Şimdi alırım da Kar doksan sekiz yani bin basar ona. O yüzden hiç bakmayacağım. Sisi alırım. El bombasını da alırım. Abicim biraz ses kısar mısın? Evet, şuralara doğru ilerleyeceğim. Arkadaşlar hiç çatışma falan yok, mis gibi. Oy. Mis gibi. Şurada bir bot var.
Lan hiç uğraştırma. Bir de yatıyor Allah. Sen neye yatıyorsun ya? Headshot yedi, ölmen lazım. Dur, ben birinci şahıs oynuyordum. Ben birinci şahıs oynuyordum ya lan. Ulan seni gidi. Öldü sonunda be. Yanlışlıkla boşa mermi harcadım. Şey kar doksan sekiz. Bir de alan falan nerede hiç? Hiç mis gibi çatışmasız falan. Evet, şuralarda biraz belki bir dostan falan vardı şurada. M üç ile falan kill alıyorlar. Sonuncuyu da içmeyelim. Evet, dört tane nam nam yuttuk hemen. Anam. Ne yaptım ben? Şuralara doğru gideceğim. İnşallah biri A V M ile falan tek atmaz da bir yerden. Böyle zikzak yapayım. Ney? Bu arabanın burada olmasının imkanı yok. Biri koymuş bu arabayı. Burada bir yerde bir pusucu olabilir, dikkat. Pusucu falan varsa. Bir de yatan varsa. Var ya, yatan birine ölürsem gıcık olurum be. Mis gibi maç. Pusucu birine ölmeyeyim de yani. Pro birine falan ölürsem öleyim. Pusucuyu ölürsem yani gıcık olurum çok. Şuralarda bir yerde. Anam sargı bezini aldım işte. Çok var. Beşini bırak. On yeter. On ne mi? Kapı açık. Şeyde. P U B G'de. Lan yere M dört bırakmışlar ama mermi sorunu yaşarım şimdi be. Maalesef alamayacağım seni M dört'cüm.
Yere M dört bırakılır mı ya? Böyle bir şey mi var? Arkadaşlar yorumlara neden almadın falan yazmayın. Yani mermi sıkıntısı çok yaşardım. Beni anlayan anlamıştır. Şimdi alan nereye gider? Şuraya bir gidelim. Doğru gidelim. Şuradan gidelim. Sesle uğraşamayacağım ama yani bir bozmak istiyorum ama yani araba sürerken de olmaz. Üçüncü şahıs olmaz. Şimdi burada çok açıkta olurum ama çok açıkta olurum ama maalesef sürmüyor. Tamam, telif yiyebilirim. Müzik var arabada. Tavayı niye eline aldım? Ama şurada süper loot. Şuraya doğru gideceğim. Burada süper loot sandığım işaret. Aha, alandayım, iyi. Alan bende. Güzel şu an. Şu an şuradaki adamlar bana doğru gelecek yani. Şuradaki adamları falan avlayabilirim de. Kendime o kadar da güvenmeyeceğim. Loot sandığı şimdi. Burada da. Oyunda buradan sağ çıkarsam iyi. Buradan dışarı çıkabileceğim mi onu bilmiyorum. Hadi bir A V M. A V M dedik, A V M verdi ya. sekiz x de verdi. Oh mis. Hava saldırısı sinyali. Mis yani, ben rahatım. A V M ile şeyim var.
Yani güzel. Şuradan çıkabiliyor muyum? Buradan çıkamazsam yani. Şuradan bir çıkayım. Bu alanda da sekiz x takmak yani biraz yok lan. Şuradan gelecek adamları avlayayım ben. Mantıken öyle yapayım bence. Lan anam. Korktum bot. Senin için A V M mermisi. No. Yerimi belli ediyorsun. Git, yerimi belli ediyor boşa. Dur. Dur, şuraya doğru gidiyordu arkadaşlar, orada olabilir. Hani hiç bırakacağım ben ya. Aslında bırakmasam mı ya? Yani alanı daralıyor, iyi. Şuraya falan verir. Ben yeniden gideyim o oraya. Şöyle bir bomba, şaka yaptım. Evet, birini alıyorlar. Sesiniz gelmiyor kardeş, biraz ses verin ya. A K A V M. A K M A V M. Abi şu anda çok güzel bir el dönüyor. Yani A V M ile A K M var. İki tane hava sin saldırısı sinyali. Belki fazla oldu da. Neyse. Ne? Üç kastım var. Evet, ben de daha neyine el bombası alıyorsam. Buraya falan verir herhalde. Evet, düşündüm. Dur, yok. Düşündüğün gibi no. No. No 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 no. Şuradan adamlar gelecek herhalde.
Tamam. Bot mu? İnşallah bottur da. Bir de yeri falan görünmüyor. Tamam. Ben bunu A V M mermisi harcarım ha. Yaptım ben sekiz x'le. Ben bunu A V M mermisi harcarım. İyi vurdu çünkü. Bot olsa bile yani harcarım. Ne var bunun? La oyun sonunda. Bunları mı buldun harbi? İyi vurdu. Aha. Öyle. Kardeş bu alanda helikopter sürme. Dur ya, tarayacağım. Tara. Sekiyor. Sekmesi sorun. Bir de aha. Adam atladı. Nice. Şuraya bir yere atladı da. Tam göremedim. A V M mi atsam bilemedim. Dur dur. Kim oynuyor? Şuraya mı gitsem? Adama mı gitsem şimdi? Aha. Adam çıktı. Adam mı? Yapıp sıkayım mı? Evet, adam değil. Şu alana bir gireyim. Adam da alanda. Şimdi. Kardeşim, şeyin içinde misin? Çok yakın. Aha. Aha. Nerede lan? Aha. Bana mı? Bana mı? Aa, evet bana. Al işte. Adamdan neden A V M sıktı? Aldı be. Herhalde üçüncü ya da dördüncüyüm. Kaçıncıyım? Altı mı? Evet arkadaşlar. Videonun sonuna geldik. Videoyu beğenip kanala abone olmayı unutmayın. Hoşça kalın. Bay bay.